Kardeşlerim, 3 Kasım seçimlerinde teşkilatlarımızda sadece bir levha vardı. O da il binalarımızda, ilçe binalarımız henüz öyle tam teşekkül etmiş değil. Ama ben o şartlarda Anadolu'yu karış karış gezerek tam 6 milyon insana ulaştım. Dile kolay. 6 milyon insan bana söz verdi. Ve yeminle konuşuyorum, hocam önümüze geç, bizi bu zilletten kurtar dediler. Benim de siyasete atılışım, milletimizin bu isteği, ülkenin düştüğü bu badireden onu kurtarmak içindir. Ve biz de yola çıktık. Yaptığımız 500 bin kişilik ankette, mübalağa etmiyorum, %23 nokta zannıma göre ya 7 yahut da 8 ortalama bir efendim teveccüh vardı bize. %23.8. Ahmet Kepekçi Bey'den bunu teşkilatlar lütfen alsın. Vardır bilgisayarımızda. Arkadaşlar bir gece içinde, bir gün içinde öyle buna erittiler ki nasıl? Canım Haydar Hoca ile Tayyip Bey arasında fark yok. İkisi de aynı. Gelelim bu işi bölmeyelim. Güçlerimizi birleştirelim. Halbuki Haydar Hoca ile Tayyip arasında ben, halbuki bunu diyen arkadaşlarım beni hiç takip etmemiş. Ben Trabzon'da miting meydanında şöyle yola çıktım. Kuruluş gerekçemizi de anlatırken bu arkadaşlarım maalesef koynundan haç çıktı. Onun için ben varım dedim. Şimdi birinin yönü Vatikan, birinin yönü Beytullah. Bir olabilir mi bunlar?